Sergen Yalçın yönetimindeki Beşiktaş'ta, sürpriz bir transfer süreci planlandı. Esasen ise Beşiktaş yönetimi, Sergen Yalçın'ın da onayıyla birlikte kaleci transfer etmeye karar verdi ve Manchester City'li James Trafford için hazırlıklara başladı. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'dan kritik bir transfer raporu geldi. Beşiktaş için uzun vadeli planlar yapan Sergen Yalçın, an itibarıyla yönetime kaleci isteğinde bulundu ve çalışmalar hız kazandı. Sergen Yalçın B E Ş I K T A Ş I N D A James T R A F F O R D transferi, Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın yönlendirmesiyle birlikte James Trafford ismi listeye eklendi. Hali hazırda geçen yaz Manchester City'ye transfer olan ama Gianluigi Donnarumma takviyesiyle birlikte ikinci planda kalan James Trafford, kiralık olarak gündeme alındı. Son olarak ise Beşiktaş'ın, ara transferde James Trafford için kiralık anlaşması ve gelecek yaz döneminde de kalıcı bir transfer hamlesi gerçekleştirmesi bekleniyor. B E Ş I K T A Ş T A Sergen Y A L Ç I N D A N Mert Günok ve Ersin D E S T A N O yumuşak G L U K R I T I yumuşak G I. Beşiktaş için kaleci transferine öncelik veren Sergen Yalçın'ın, akabindeki süreçte ise Mert Günok ve Ersin Destanoğlu ikilisinden en az biriyle yolları ayıracağı düşünülüyor. B E Ş I K T A Ş I N gündemindeki James T R A F F O R D ve Manchester City transferi, Burnley'deki başarılı performansıyla dikkatleri üzerine çeken yirmi iki yaşındaki İngiliz eldiven, geçtiğimiz yaz döneminde Manchester City tarafından otuz bir iki milyon euro bedelle transfer edilmişti. Sıkça sorulan sorular. B E Ş I K T A Ş T A gelecek yaz için hangi isim konuşuluyor? Siyah beyazlıların, İtalya'dan bir kaleciyle uzun süreli kontrat yapmak istediği iddia ediliyor.